Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Herhalde camdan bellidir olayın ciddiyeti. Araba bayağıdır yatıyor arkadaşlar. Leş gibi oldu. Ben de şöyle bir gideyim. Hemen böyle bir üstün körü bir su tutalım, bir köpükleyelim, şöyle bir temizleyelim. İğrenç bir hal almaya başladı çünkü. Kalıcı tozlar kalmasın. Arkadaşlar yıkama videosu olacak bu. Eğer izleyip de hala kanala abone olmayan arkadaşlar varsa, ki zaten çoğu da öyle görüyorum, abone olmayıp da izleyen çok kitlemiz var arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Bu tarzda videolar paylaşıyoruz. Bugün Ramazan'ın son günü arkadaşlar. <clears throat> Umarım iyisinizdir. Hepinizin keyfi yerindedir. Ben de iyiyim çok şükür. Şurada hemen en yakın Opet var arkadaşlar. Opet'e gideceğim. Orada bir yıkama videosu gelsin.
Aynen. Dur ben fırçayı alayım şuradan.
He? Daha var var. Daha çok var. He. Olabilir. Araba kendine geldi be. Aynen abi.
Bitti mi?
Vallahi bitti olsun.
Tamam. Köpük atalım.
Dur. Bu fırçalayalım bunu iyice.
Ha, fırçaladım. Köpük atalım şimdi.
Köpükte ne yapalım biliyor musun? Beklesin biraz.
Tamam. Atıyorum.
Dur.
Tamam.
Aynen abi ya. Bir şey de diyemiyorsun adamlara. Yedi, sıfır. Değil mi? Buranın basıncı kötü sadece ya. Suyun basıncı az. Ha? Ucu şey bence. Ucu kötü abi ya. He?
Dedin mi Erdal abi aramış kaç kere?
Ne?
Dedin mi telefona bak bakınca?
Dedim dedim. Ben atı atınca sana göndereceğim, sen de izlersin.
Tamam.
Tavan çok kötü vallahi.
Hala daha kötü mü?
He.
Vallahi ben gevşeme yapmadım acaba ya.
Baksana bir şey dökülmüş.
Ama tamam. Gevşeme yapmış. Fırçanın sapını çıkar, çıkar. Efe can, benim jantlar olur mu buna? Bu, bunun jantları.
Olmaz.
Niye?
Senin bijon aralığı farklı.
Bunun da beş lira ama.
Bunun da mı? Seninki de mi beş?
Ve
Belki olabilir o zaman.
sen sen
Ha, ben tutayım.
fırçamızı unutmayalım ha. Ha.
Fırçaya da tutayım.
Tamam fazla tutma. Vallahi araba parladı ha sanki.
Suda iş yok. Su yaramaz.
Yok değil mi?
Oranınki güzel.
Aa, orada ben var ya araba.
Ora güzel.
Neyse ya. Bir daha gelmeyiz be.
Oranın taziği güzel abi.
Nerede sileceğiz?
He?
Nerede sileceğiz?
Bilmem, istersen mahalleye gidelim, istersen oraya.
Yok yok.
Tamam, geliyorum oraya.
Bak şu şuraya doğru.
Tamam. Arkadaşlar aracı yıkadık. Ama şey ya, su çok kötüydü. Deterjan güzeldi de bir de üç lira arkadaşlar burada. Normalde hemen şu yanda başka bir petrol ofisinde iki lira yıkama artı şey. Basınç çok iyi, elinde tutamıyorsunuz bile. Öyle olması lazım zaten. Böyle tek elimle bile tutuyorum makine, hiçbir şeye fayda etmiyor. Şimdi gidelim arabamızı kurutalım arkadaşlar. Zaten iftara da az kaldı. Aracı şöyle bir kurutalım. Erdal abim bu arada. Mahalleden komşuyuz kendisiyle. Onun da Volkswagen kedisi var. İnşallah ona da böyle bir tanıtım videosu çekeceğiz. Burada güzel bir alan bulmuş bize Erdal abimiz. Hemen çekelim. Böylece. Geçelim kurulamaya arkadaşlar.